Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da yine siyaset ve tabii ki siyaset kanalından gelen açıklamaların tesirli olduğu bir gün oldu. Bugün aslında Bahçeli açıklamaları biraz izlenecekti. Onun dışında Sayın Şimşek'ten ve SPK tarafından da açıklamalar geldi. Oradaki açıklamaların tonajı ve bence açıkçası tercih edilen kelimeler çok da sağlıklı değildi. Şimdi biraz onları değerlendireceğim. Ben başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı da ihmal etmeyelim. Evet, Borsa İstanbul güne zaten bugün bir başlangıç yayını yaptık. 10.45'te dikkat dedik. Orada Devlet Bahçeli'nin açıklamaları önemliydi. Ben Demirtaş'la alakalı bir açıklama yapacağına emindim. Bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi itirazları reddedip de artık tahliye edilmesi gerekiyor dedikten sonra acaba bunu mu onaylayacak? Hani buna bu minvalde bir açıklama mı yapacak dedik. O tarz bir açıklama yaptı. Akabinde piyasa bundan çok negatif etkilenmiyordu ama Şimşek'in ve SPK tarafından gün içerisinde gelen açıklamalar da kıymetliydi. Şimşek'te bazı fonların manipülasyon yaptığını biliyoruz, farkındayız. Gerekli uygulamalar yapılacak dendi. SPK tarafından da daha sert bir açıklama geldi. Bugüne kadar fonlara bir zarar gelmesin diye bir şeyler yapmıyorduk. Yani bu konuda biraz daha tedbirli davranıyorduk. Ama gördüğümüz şu ki geldiğimiz noktada özellikle portföy yöneticilerine çok büyük sorumluluk düşüyor. Eğer fonları bu şekilde kullanırlarsa biz ceza vermekten çekinmeyiz. Buradaki tamamen sorumluluk portföy yönetim şirketlerine ve portföy yöneticilerinde, gerekirse lisans iptali ve diğer tüm tedbirleri de uygulamaya kararlıyız. Bakın buradaki söylem tehlikeli. Hani kim bir sıkıntı yapıyorsa yapın soruşturmanızı, kesin cezanızı. Eğer siz bunu bu şekilde söylerseniz herkes panik olur, mal satar. Bu hiç sağlıklı bir şey değil. Yani açıklamaların bu tonajda yapılması sağlıklı değil. Aynı zamanda bazı fonlar manipülasyon yapıyor. Mesela Şimşek'in doğrudan söylemi için söyleyeyim. Bazı fonlar manipülasyon yapıyor. Hangi fon? Ya da bunların etkisiyle beraber piyasada sert bir sarsıntı mı olur? Yatırımcı bundan çekilir ve mal satar. Yani burada açıkçası hani tavşana kaç tazıya tut ortamı onu da çok kestiremedik. Yani bu tarz açıklamaların piyasaya zarar vereceği aşikar. Onun dışında piyasalar tarafında dolar bazlı 255 dolar aşağısında, 256 dolar aşağısında piyasalarda baskı hakim olur. Onun dışında şimdilik bir problem yok. Piyasayı da teknik olarak incelemeye devam ediyoruz. Yani takiplerimizi teknik sahada yapacağız. Şöyle bir baktığım zaman yine bakın kısa vade bir ara trend şeması, orası aşağı yönlü kırıldı. 20 ve 50 günlük kesişimler 10.800'den geçiyor. 10.800 aşağısı 10.750 kesin. Yani 10.800 10.750 bandı aşağı yönlü geçiriyorsa bilin ki piyasalar tarafı satışa dönmüştür. Onun dışında şimdilik 10.914'lük bir kapanış var. Pekala diyoruz ama bu 10.800 10.750 kanalının kırılması piyasada satış baskısı getirir ve bu satış baskısı da piyasada can sıkar mı? Sıkar. Bunu da söylemek lazım.
Evet, şöyle bir bakalım. Hani teknik sahada nasıl bir inceleme yapılabilir? Biraz da onun sahasını çizmeye çalışalım. Bakın şuradan gelen iyi bir trend sahası var. Şimdi şurası 10.500, şurası 10.200'deki dip, şurası 10.000'lerdeki dip. Hani bir sonraki dip yaptırmaya çalışırlarsa 10.000 kıyıları çok kritik olur. 10.000'ler kırılıyorsa 9.750-9500 aralığı bir daha önemli olur. Bunun için buraları yakın takip ediyoruz. Şu 9800'ler, efendime söyleyeyim 10.000'ler çok kritik yerler olur. Buraları neden şimdiden gösteriyorum? Daha evvel de kritik olarak addettiğimiz 11.000 sahası kırılınca 1000 puan daha satıldık. 10.800 sahası da aşağı yönlü geçirirse problem yaratır piyasaya. O yüzden bir önden bir tedbir alınacak kişi şu an panik yapmamalı ama 10.800 sahaları aşağı yönlü geçirirse de bunun bir problem yaratacağını bilmelidir. Şöyle bir baktığımız zaman hani teknik sahalarda şu an genel resimde 11.200'ler yukarı yönlü geçirmeden piyasada yeni bir hareket yok. 10.800'ler aşağı yönlü geçirmeden de bir sert satış dalgası vesaire bunlar konuşulmuyor. O zaman teknik olarak bu şablonu takip edelim. Hamle yapmamız gerektiğinde de bunu cesurca yapalım. Çünkü sonrasında sizi üzer. O yüzden bu işin bu faslına biraz dikkat çekmekte fayda var. Bakın şuralardan dipten toparlanışlar. Şuralar bakın 9600-9700 teknik dipler olarak görünüyor. Ama hani bu üzer. Bu tarz bir gelişme olursa üzer. Şimdilik o tarz bir gelişme söz konusu değil. 10.700-10.800 kanalları çok kıymetli. 10.800 aşağı yönlü geçilmesi bizler için doğrudan doğruya piyasaya bir tehdittir. Oldu da piyasa çeşitli gelişmelerle yukarıya doğru sürdü. 12.000, 12.100 kanalı tekrar dikkat edilmesi gereken bölge. Yani yukarı doğru çıktıkça biraz dikkat öneriyoruz. Aşağı yönlü gelişlerde ise hani 1000 puanlık 1500 puanlık satışlarda ise bakın buralar trade edilebilir kıvama geldi diyoruz. Aslında çok büyük bir şey anlatmıyoruz. Onu da söylemiş olalım. Biraz daha faizlerin inmesi, biraz daha siyasetin durulması elzem. Onun dışında dolar bazlı olarak piyasaya baktığım zaman olur da piyasayı biraz gererlerse tekrar 239 dolar hatta 225 dolar bile gündeme gelebilir. Buraları bu formatta yakın takip edeceğiz. Şimdilik döviz bazlı sıkışmalar var. Endeks trend yapısında bir bozulma söz konusu değil. Bugün de totalde 500 milyon liralık ve yine baktığım zaman BIST 30 köşesinde 1.2 milyar liralık para çıkışı gerçekleşmiş diyelim. Yani o nedenle buralara biraz dikkat edeceğiz. Yani BIST 30'dan da bu kadar para çıkıyor olması, en iyi alıcı bugün diğer küçük yatırımcı ve en iyi satıcı da BOFA olmuş. BOFA yine satıyor. O nedenle burada özellikle bu SPK tarafından ve Şimşek tarafından gelen açıklamalardan çok haz etmedik. Bir yandan da Bahçeli'nin yaptığı açıklamalar da şu minvalde kıymetli. Bakalım bu hükümet kanadından nasıl bir yorum görecek? Çünkü son süreçlerde biliyorsunuz çeşitli haber akışları nasıl akıyor? Cumhur İttifakı'nda bir problem mi var? Şöyle mi böyle mi? O açıdan buradan da oranın teyit alması da önemlidir. Buradaki açıklamalarında en azından hükümet kanadından da benzer şekilde yorumlanması kıymetlidir. Bugün sert düşenler de var. Çok çıkan çok mu düşer? Biraz ona bakalım. Tüpraş.
Tüpraş'ta sert satış vardı. Tüpraş cephesi 194 liralar aşağı yönlü kırmak suretiyle %5.39'luk bir kayba uğradı. Tüpraş cephesinde özellikle şurayı takip edelim. 186 aşağısı satış baskısı devam eder ki yani bu satış baskısı da sürer yani ona benzer bir durum olursa. Dikkat edin, şimdilik 186 aşağısını stop loss kabul edelim veyahut da kar stop olarak kullanın. Aselsan henüz bilançosu gelmedi. Aselsan da bugün değer kaybedenlerden oldu. Aselsan'ı da şöyle bir yoklayalım. Evet, 189 liraya doğru gelecek mi diye bakıyorduk. Şu an bakış açım hala aynı. Oraya doğru mu geliyor? Buraları kırıp alt kanallara mı inecek? Buraya bakacağız. Aselsan 189 kıymetli. Bilançosunu bir takip edeceğiz. Oyak iyi bir bilanço getirmişti. Şu ortamda biraz daha kendini tutmaya çalıştı. %1.32'lik bir yükseliş yapabildi ki hani piyasanın biraz daha satış baskısında olduğu bir ortamda 21 lira 40 kuruş üzerinde kaldıkça 22.60 ilk direnç. Şu 22.60'lar kırılırsa buralardan biraz daha umutlu olurum veyahut da bir trend şeması çizer mi diye bakarım. Bilançosu alttan burayı destekliyor. O açıdan bilançosunun iyi gelmesi bu minvalde beni de memnun etti. Siyasi gelişmelere en çok duyarlı olanlardan bir tanesi Koç Holding. Hani siyasetin bütün barometresini üzerinde hissediyor. Bütün basıncını üzerinde hissediyor. Ölçtüğümüz zaman piyasada kötü bir şey olunca burası gitmiyor. Ya da piyasada suni bir yükseliş varsa Koç'a hiç uğramıyor bile. 167 aşağı satış baskısı üzeri takip edilebilir. Koç Holding cephesindeki görüntü de bu şekildedir. Sabancı Holding hani orta negatif bantta bir bilanço getirdi. Yani çok böyle büyük sürpriz yaratan bir bilanço da değil. Önemli bir dönüş göstergesi olan bir bilanço da değil. 79 lira aşağısı kısmen satış baskısına girer. Orayı takip edelim. 79 aşağısında burada da kısmen satış baskıları meydana gelecektir. Küreselde dolar endeksinin güçlendiğini görüyorum. Bu önemsediğim ve sık sık aktardığım bir konu. Şu yüzler üzerine doğru iyice oturma başlıyorsa bakın 100.30 buralar üzerine iyice bir oturma başlarsa dolar endeksinde piyasalar açısından sertleşme ve biraz daha piyasanın baskı altında kaldığı tablo devam eder. Bugün global de satıcılıydı. Şöyle bir S&P 500'e bakayım. 6800 aşağısındaki kalışlar biraz satış baskısı getirir. Hatta bakın gün içerisinde şöyle baktığım zaman 20 günlük fiyat hareketli ortalaması son 6769 seviyesinde vurmuş. Şimdi 10.800'lerde. Şurada bir boşluk vardı. O boşluğa doğru tekrar gelmiş oldu. 10.769 kırılıyorsa 6700 10.000 diyorum. Bakın aklım borsada kalmış. Şu 6769'lar kırılıyorsa 6700 aşağı satış baskısı üzeri takip edebilirdir. Buradaki görüşüm de aşağı yukarı aynı. Bu piyasa şöyle bir açıkçası bir miktar düzeltme kanallarıyla 6100-6200 aralığına doğru gelse açıkçası piyasalar açısından daha güzel olur. Buralara daha sonrasında daha güzel talep gelir. Buralardan daha yukarı doğru iyi bir talep toplama olur. Çünkü buralarda zorlanıyor artık endeksler. Bunu da söylemiş olalım. Ons satıştaydı. Ons cephesine baktığım zaman ons cephesinde de şurası takip hattımdı. Şurası kaçmış? 3970, 3970, 3980 üzerinde kalmalı. Özellikle burada daha çok 4070'ler üzerine çıkmadan ons altında ikinci dalga satış bile gelebilir. Buna özel bir değerlendirme yayını yapacağım zaten. Evet, şimdilik genel resim küresel piyasalarda böyle. Kripto varlıklarda da epey bir Tokat operasyonu geldi yine bir kriptolara bir takım tokatlar vuruldu. Güncelde 104 binde 107 bin aşağısını beğenmiyor. 106 bin aşağısı kesin stop loss olarak bakıyordum. Hala hani olası tepki hareketliliklerinde 107-108'lere kadar normal. Bu tepki hareketlilikleri 98 aşağısıysa alarm. Hani böyle red alert diyeceğim alan o 98 aşağısı red alert'tır. Yani burada kırmızı alarm verilir. Oralardan aşağısına doğru gelirse. Evet, şimdilik genel resim böyle. Altın, gümüş gibi ürünlere özel bir değerlendirme yayını da yapacağım. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.